3 ay sonunda iPhone 16e'nin en sevdiğim özelliği kamerası olmadı. Bambaşka bir şey oldu. Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serdar ve bugün 3 aylık iPhone 16e deneyimimi size anlatacağım. Kamerasından kullanım kolaylığına veya hayatımı zorlaştırdı mı, kolaylaştırdı mı bazı özellikleri ya da var mı böyle bir özelliği, bu videoda bunu konuşacağız. Buna benzer gerçek görüş ve kullanıcı deneyimi videolarının daha sık gelmesi için lütfen beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Hemen ilk değerlendirmem gereken kriter bu telefonun aslında satış amacını desteklediğini düşündüğüm o küçük hissiyatını konuşmamız lazım. Yani burada ne demek istiyorum? Biliyorsunuz ki bu iPhone 16 ailesinin en küçük modeli 16e olarak adlandırılıyor. Ama tabii ki bundan önce SE, Special Edition olarak adlandırılıyordu ve ailenin en küçüğü, en uygun fiyatlısı oluyordu. 16e de gayet uygun bir fiyat. Biz şirkette 256'lığını satın almıştık ve yanlış hatırlamıyorsam ön sipariş sürecinde 50-51 bin o civarlarda bir ücret ödemiştik dostlar. Ve hani gelince insan bir şey bekliyor böyle, hani tamam bu ucuz bir telefon ama birazcık daha böyle malzeme kalitesi düşüktür falan diyorsunuz ama size şöyle söyleyeyim, ben bu telefonu hani kullanım testi için aldım, tamam mı? Dedim ki şimdi ben bunu parçalarım kesin. Gideyim buna bir kırılmaz cam, bir kılıf alayım, tamam mı? Şöyle de bir kılıf aldım, düz klasik bir kılıf. Telefoncuya götürdüm. Ya telefoncu bir şaşırdı. Bu ne dedi ya falan. Gerçekten iPhone 16e'yi hani daha önce görmemiş. Nasıl telefoncu ben de bilmiyorum ama dedi çok güzel duruyor. Bak şöyle telefonun arka kapağına doğru baktı. Yani şöyle eline bir aldı. Dedi çok tatlıymış bu ya, çok iyi duruyor. Çünkü günümüzde şöyle düşünüyorum, birçok telefon modelinin artık arka tarafında böyle o kadar fazla kamerası oldu ki 3 kameralılar, 4 kameralılar, 2 tane kocaman kameralılar ve doğal olaraktan da o arka taraftaki kamera adasının büyümesi telefonlarda hani tamam benim daha iyi kamera yeteneklerim var hissiyatını yaratıyor ama birazcık da kabalaştırıyor. Bu telefonun en güzel tarafı da bu dostlar. Hani elinize çok güzel oturuyor ve o arkasının mat tasarımı, parmak izi tutmayan yüzeyi, etrafındaki çerçevenin premium hissiyatı hani böyle kontrolün sizde olduğunu hissettiriyor. Ben mesela bunu kullanmaya geçmeden önce S24 Ultra kullanıyordum. S24 Ultra tabii ki buna göre çok daha büyük ve köşeli bir telefon. Onu böyle elimde tek el tutarken bir tedirginlik yaşıyordum. Yani şöyle iki ele geçeyim ya da hani düzgün kavrayayım ya da pantolona koyarken böyle tuğla gibi <laughs> duruyordu. Yani S24 Ultra'yı ne kadar sevsem de böyle kötü yanları da var dostlar. Ama burada böyle cebinize koyduğunuz zaman çok fazla rahatsız etmiyor. Elinizde tuttuğunuz zaman rahatsız etmiyor. Kılıfsız kullanacaksanız eğer çok kibar bir tasarımı var. Yani bu telefonu görüp de yani elimde böyle tutup da gören herkes ya neymiş bu, çok iyi duruyor, çok tatlı duruyor. Çok fazla karşılaştım dostlar. Ama tabii ki dışı milleti, içi beni yakar. Orasını da konuşacağız.
Bir telefonda en önemli noktalardan biri batarya. Batarya ve performans kısmına geçelim dostlar. Biliyorsunuz ki zaten iPhone 16e'de A18 çipi var. Yani her türlü sizi çok uzun süreler götürebilecek çok güçlü amiral gemisi bir chipsetten bahsediyoruz dostlar. Pro Max'lerde A18 Pro falan var. Tabii ki onlar kadar iyi değil. İyi olmasına da gerek yok. Neden? Bu telefonun kullanım amacı çok farklı dostlar. Zaten 60 Hz bir ekrana sahip. Yani uzun kullanımda batarya performansının daha iyi gitmesi mümkün. Tabii ki oyun oynayabiliyorsunuz ama tabii ki o küçük ekranın verdiği dezavantajla PUBG Mobile ya da ona benzer rekabetçi oyunları oynarken hani birazcık daha rakiplerinize göre dezavantajlı olabiliyorsunuz. O tarz şeyleri de denedim. Kendim de mobil oyun oynamayı çok sevdiğim için. Ama burada asıl konuşmamız gereken konu batarya performansı ve özellikle de genel anlamda bu telefon beni yarı yolda bıraktı mı? Yani iPhone'un, güncel bir iPhone'un işletim sistemi anlamında sizi zaten yarı yolda bırakmasını beklemezsiniz. Çünkü genelde insanlar özellikle orta seviye Android kullanıcıları iPhone'a geçtiği zaman ya çok iyi kasmıyor, donmuyor gibi şeyler söylediğini çok fazla duymuşuzdur. Bu bir gerçek. iPhone yazılım yapıyor ve gerçekten o işletim sistemini Apple çok iyi entegre ediyor sistemlerine. Ama şöyle bir parantez açacağım. Ben bu telefonun 2 ayını dostlar iOS 26 ile kullandım ve şu anda hatta size de şöyle göstereyim. Bu telefonda hala iOS 26 yüklü dostlar ve iOS 26 hani açık beta olarak bile yayınlanmadı. Hala geliştirici betasında ve ben bu telefonun geliştirici betasıyla da test ettim. iOS 26 geliştirici betasında olduğu için bana çok çok kötü bir deneyim yaşattı. Yani uyumsuz arayüz, donmalar, kasmalar, çökmeler, şarj performansını olumsuz yönde etkilemeler. Yani iOS 26'yı konuşmayacağım bu videoda ama hani iOS 26'yı da denedim. Şimdilik performans sorunlarından dolayı vasat. Ama tam sürüme geçtiğinde daha kararlı bir sürüm kullanmaya başladığımızda cidden söylüyorum telefonun tasarımını bence olumlu yönde etkiliyor ve Liquid Glass anlayışı benim çok fazla hoşuma gitti. Zaten bununla ilgili de güzel bir video hazırlamıştık. Liquid Glass'ın Windows Vista'dan çakmadığını ve olayın arka planında neler döndüğünü incelediğimiz bir video yayınladık. Onu da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şimdi dostlar bu telefonla sabah kalktınız abi %100'den aldığınız telefonunuzu, tamam mı? Bu telefon sizi bir gün götürür mü? Bir günden daha fazla götürür dostlar. Ama telefonu elinden düşürmeyen birisiyseniz, yani gün içerisinde 3 saat Instagram kaydırıyorsanız, 2 saat Netflix izliyorsanız, sürekli bir şöyle bir tek elle oynanan o basit oyunları oynuyorsanız tabii ki bir günün sonunda, hatta belki bir günü bile çıkartmayacak bataryanız bitecek dostlar. Ama ben mesela özellikle bu telefonu test ederken çok yoğun kullanmaya da çalıştım. Çok daha böyle basic de kullandım ama beni her türlü bir gün götürdü. Sadece, sadece dediğim gibi PUBG Mobile gibi oyunları, COD Mobile gibi, Standoff 2 gibi böyle dört parmak oynadığım oyunları maalesef bu küçük ekrandan rahat bir şekilde oynayamadım. Oyunları oynarken de zaten 60 Hz ekran, maksimum 60 FPS oynuyorsun. Çok fazla bir ısınma problemi yaşamıyor. Hani böyle CarX Street gibi daha optimizasyon anlamında problemli, Genshin Impact gibi artık böyle 30-35 GB'ın üzerine çıkmış oyunlarda ısı problemi oluyor ki çok doğal. Sonuçta burada bir fan soğutma sistemi yok. Telefonlar aşırı ısınınca doğal olaraktan performanslarını biraz düşürüyorlar. Hani çok uzun saatler oyun oynayacaksanız mutlaka bir soğutucu kullanmanızı tavsiye ederim dostlar. Isınma konusuna gelecek olursak bu telefon kullanırken günlük hayatta cebinizde sağda solda ısınıyor mu? iOS 26 yüklemeden önce kayda değer bir ısı artışı hissetmemiştim. Ne oyun oynarken ne de günlük kullanımda dostlar. Ama iOS 26 yükledikten sonra kayda değer bir şekilde ısınmalar oldu. Bu da zaten güncellemeden, iOS 26'dan kaynaklı. Bu da Apple'ın bir suçu değil çünkü geliştirici betası olarak yayınlıyor. Yani henüz daha erken bir sürümü kullandığımız için bu tarz problemler olması çok normal. Akıcılık kısmına gelecek olursak dostlar, şahsen ben ilk kullandığımda yani şöyle söyleyeyim size, attan inip eşeğe binmiş gibi hissettim. Yani bu doğru bir tabir. Biraz belki kaba olabilir ama yani öyle anlatayım. Çünkü hani S24 Ultra'yı düşünün, bir ekranın o 120 Hz, o yani AMOLED ekranın ne kadar parlak, dinamik AMOLED ekranın ne kadar güzel durduğunu düşünün. Hani bir de çok daha fiyat performans bandında sadece 60 Hz seviyesine ulaşabilen bir ekrana geçtim. Burada yaşadığım şeyi düşünün. Doğal olaraktan akıcılık kısmında alışana kadar kendimi kötü hissettim yani. Ya abi bu ne, bu kaldı mı böyle? Çünkü insan bazen de düşünüyor ya, bugün giriş seviyesi, orta seviye birçok Android cihaz bile 120 Hz, 144 Hz ekran yenileme hızlarına çıkmış durumda. Bence artık Apple'ın da bu konuda bir şeyler yapması, en azından kendi ekosistemine bağlı kullanıcılara bunu bir ödül gibi sunması lazım diye düşünüyorum. Her ne kadar artık yaygınlaşmış bir ödül durumundan çıkmış olsa da. Ve geldik abi bu telefonu kamerası için almak isteyecek kardeşlerime, arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma altın değerinde bilgiler vereceğim. Zaten biz bunu iPhone 13 ile kıyasladık dostlar, kamera performansını. Kendi kamerasını da farklı şekillerde kıyasladık ama zaten bu telefonun kamera için alınamayacağını söyledim. Tabii ki uzun kullanım testinde daha fazla çekim yapma şansım oldu. Daha fazla farklı koşullarda deneme imkanım oldu. Gece çekimleri hala söylüyorum, düşük ışıktaysa gerçekten iyi değil. Yani özellikle video çekimi iyi değil. Fotoğrafta birazcık da arka plandaki yapay zeka işlemesiyle işleri düzeltebiliyor. Yani kesinlikle bir üstü iPhone 16'nın düzü ya da ne bileyim 13 kadar bile iyi değil diyebilirim. Gerçekten değil yani. Burada samimi söyleyeceğim, kamera için alınabilecek bir telefon değil. Ama düzgün bir ışıklandırmayla gerçekten bu kamerayı beslerseniz, ayarını böyle birazcık oynarsanız, biz bununla beraber zaten bir tam video bile çektik. Görüntü kalitesi çok iyiydi. Zaten ben şu an konuşurken size o videoyu karşınıza getirmiş olacağım dostlar. Düzgün ışık altında şöyle selfie çekeyim dediğiniz zaman tatmin edici bir görüntü. Her ne kadar yapay zeka ile düzeltildiğini Biliyor olsanız da o görüntü sizi tatmin ediyor. Ama güzel bir ışıklandırmada dostlar, bilginiz olsun. Ve hani böyle çok fazla selfie özelliği olmadığı için vlog çekeyim olarak düşünmeyin. Vlog anlamında kesinlikle işinizi görmez. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Her iki kamerada 4K 60 FPS çekebiliyor ama hani bu kamerasıyla ön plana çıkan telefonlar kadar iyi çektiğini düşünmüyorum. Gece ve düşük ışık performansı bence yeterli değil ama gün ışığında veya güzel bir ışıklandırmayla hani ufak tefek şöyle bir ürün çekeyim dersiniz böyle stüdyoda çekilir, bir sorun yok. Ya da hemen video arasında kullanacağım. Bir yere gittim, çoluğumun çocuğumun fotoğrafını çekeyim, hemen eşimle bir selfie çekeyim falan dediğiniz zaman gündüz ışığında bunu çok rahat yapabilirsiniz. O konuda hiçbir problem yaşatmaz size. Ama daha iyisini istiyorsanız bu telefon kamera için uygun değil dostlar, onu söyleyeyim. Merak edenler için de eklemek istiyorum. Sarsıntı engelleme, bu gibi böyle amiral gemilerinde görmeye alışık olduğumuz kamera özellikleri bu telefonda yok dostlar. Hani hareketli çekim yapamıyorsunuz. Mutlaka bir telefon için gimbal kullanmanız gerekiyor. Biraz da gerçekleri konuşalım Apple'ın yapay zeka tarafında. Biliyorsunuz ki Apple yapay zeka konusunda birazcık daha farklı, diğer markalardan farklı bir yol izliyor. Özellikle kişisel yapay zeka, kişisel asistan olayına odaklanmış durumda. iOS 26 ve yeni iOS güncellemeleriyle beraber iPhone kullanıcıları bunu deneyimleyebilecek. Yani mesela bir diğer yapay zeka araçlarını düşünün. Her şeye ulaşabiliyorsunuz ve her konuda ondan destek alabiliyorsunuz. Ama Apple burada kişisel asistan rolünde bir yapay zeka üzerinde çalışıyor. Yani alarmımı kur, şuradan sipariş ver, çağrıyı cevapla. Hani böyle daha sizi bireysel anlamda tatmin edecek yapay zekalar üzerinde çalışıyor. Ve ben bu telefonu kullanırken Apple'ın hiçbir yapay zeka özelliğini kullanmadım dostlar. Çünkü şu ana kadar kullanışlı bir özelliği olduğunu düşünmüyorum. İyi bir yapay zeka kullanıcısıyım. Gemini Pro kullanıyorum. Aynı şekilde ChatGPT, DeepSeek gibi yapay zekalardan da çok fazla yararlanıyorum. Özellikle bu telefonda da Gemini'yi çok fazla kullandım. <laughs> Yani Gemini'nin performansı çok iyi ama Apple'ın gerçekten yapay zeka performansı ile ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Ki zaten kendileri de ileriki süreçlerde tabii ki üçüncü taraf ChatGPT gibi firmalarla entegre bir şekilde çalışıp yapay zeka desteğini o şekilde kullanıcılarına verecekler dostlar. En kritik ana geliyoruz. Bu telefon alınır mı alınmaz mı? Kimler almalı, kimlere göre değil? Bunu konuşacağız. Burayı dikkatlice izleyin dostlar. Burada gerçek samimi görüşlerimi söyleyeceğim. Hiçbir marka baskısı altında kalmadan en samimi bir şekilde ileteceğim. Şimdi bu telefonda en sevdiğim 3 şey. Kesinlikle elde duruşu mükemmel. Premium bir malzeme kalitesi kullanıldığı hissini yaşıyorsunuz ki zaten öyle. Cidden iyi hissettiriyor. Tasarım da güzel. Cepte duruşu mükemmel. Yani tasarım detayları ve minimalist oluşu bu telefonu güzel yapan şeylerden birisi. Bir diğeri de ben birazcık daha bataryasına önem veriyorum. Ben basit bir sosyal medya kullanıcısıyım ama Apple ekosisteminden de hani şaşmak istemiyorum. Yıllardır da Apple kullanıyorum. O yüzden ben iPhone 16e alacağım Diyorsan alabilirsin. Yani burada Apple ekosistemine giriş için mantıklı bir telefon olabilir. Bu 3 sebepten dolayı dostlar ben kesinlikle iPhone 16e'yi sevdim. Sevmediğim 3 sebep de kamerası cidden vasat. MagSafe özelliğinin olmaması en büyük olumsuzluklarından birisi. Ne bileyim ya, 60 Hz midemi bulandırıyor. <laughs> Yani 60 Hz çok hoşuma gitmemeye başladı ama bunu artık kabul edelim. Yani Apple bunu mantıklı bir sebeple getirmiyor. Hani sen diyor premium bir hissiyat istiyorsan benim Pro modellerimi alacaksın. Düz modellerimde 60 Hz'i kullanmaya devam edecek gibi duruyor dostlar. Şimdi basit bir kullanıcı olduğunuzu varsayaraktan eğer iPhone 12, 13 kullanıyorsanız bu telefona geçilir mi? Geçilir. Neden geçilir? Güncelleme desteğinden dolayı geçilir. Daha iyi bir işlemciye sahip olduğu için geçilir. İleride yapay zeka özelliklerinin birçoğunu alacağı için geçilir. 12'den zaten kesin geçilir. Hani 13'ün Pro modelini falan kullanıyorsanız geçilmez. Çünkü 13 Pro modeli çok daha üstün bir cihaz. Düz 13 bile kamera yetenekleri bakımından daha iyi bir cihaz. Ama hani uzun vadede daha uzun süren bir güncelleme istiyorsanız, ben çok uzun süre telefon kullanıyorum değiştirmeden diyorsanız hani iPhone 16e'ye geçilir. iPhone 15 kullanıyorsanız 16e'ye geçilir mi? Hayır dostlar. iPhone 15'ten iPhone 16e'ye geçilmez. Bilginiz olsun, bu mantıksız bir seçim olur dostlar. Android kullanıyorsunuz. Apple ekosistemine dalacaksınız. Uygun fiyatlı bir cihaz istiyorsunuz. iPhone 16e bu cihaz mı? Burada bilmiyorum. Yani burada birazcık daha gerçekçi konuşmak gerekirse, yani bu telefonun fiyatı şu an S24 Plus, S24 Ultra, hani buna çok yakın fiyatlarda. Ben olsam Android'den S24 gibi böyle ya da onun ayarında amiral gemisi ya da amiral seviyesine giriş böyle fiyat performansın güçlü bir cihazını kullanıyorsam 16e'ye geçmeyi tercih etmezdim. Çünkü baya bir özellikten hani feragat etmeniz gerekecek. Bu da olumsuz. Yani bu da benim açımdan olumsuz. Ama yani birazcık daha böyle üst seviye kullanıcısıysanız, kamerası iyi olsun, daha büyük ekran, daha iyi bir oyun deneyimi istiyorsanız mecburen Pro serisine geçmek iPhone 16 tarafında ya da 15 Pro daha mantıklı olacaktır dostlar. Videoda değinmediğim, sizin en merak ettiğiniz, Serdar agam şunu da bir açıkla dediğiniz şey varsa lütfen görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına beetekno'nun diğer sosyal medya hesaplarını bıraktım. Mutlaka göz atın. Özellikle mutlaka beetekno uygulamasını indirin. Her yerde teknolojiden haberdar olun dostlar. Her şey için teşekkürler. Beğenip abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.